Şehitlerimize manevi borcumuzu ödeyebilmek, gazilerimize layık olabilmek için artık daha fazla imkana sahip.
Bu kutsal mirasın varisleri olarak şanlı Türk sancağı ve kutsal vatan toprakları artık sizlere emanettir.
Tarih sahnesinde varlığımızı özgürce idame ettirebiliyorsak, hiç şüphesiz bu önce Allah'ın yardımı, sonra da şehit ve gazilerimizin fedakarlığı sayesinde.
Gazi olmak bizler için gerçekten bir gurur vesilesidir. İşte tam da bu nedenle asil milletimizin şu anda aramızda bulunan kahraman evlatları gazilik unvanına sahip olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Lütfen bana katılın.
Teröristleri gözetleyelim diye tekrar işte yer değiştirdim. Ufak böyle bir mevzi vardı. Arkadaşlarımı dağıldık, aynı yerde durmamamızı söyledi komutanımız. O esnada bir patlama oldu. Ben tabii komutanımız geliyor diye, geliyor acaba ilk şeyim bana roket attı, teröristler roket attı diye düşündüm. O olayın ilk sıcak anıyla. Sırt üstü düşmüşüm. Oturdum. Sağ ayağım, sağ elim kanıyor. Parmaklarım 3-4 parmağım tüfeği aşağı doğru tuttuğum için kan akıyor. Elim kanıyor diye arkadaşıma söyledim ama ayaklarım hala görmedim. Sonra oturduğunca sağ ayağımın diz altından kopmuş olduğunu, sol ayağımın da arka tarafının komple olmadığını gördüm.
Şöyle tepeye doğru çıkarken bir 3-5 metre açıldım. Bir boğuk bir patlama sesi geldi ayağımı koyduğum anda. Aşırı derecede böyle bir boğuk patlama sesi geldi ve dizim aşırı derece şiddetle basınçla geriye doğru yukarıya doğru fırladığını hissettim.
Gayri ihtiyari ben mecburen yürüyerek gittiğim için sırtım dönük tam asansörün düğmesine basarken o anda bir ateş patladı. Ama her yerden cam kırıkları, asansörün cam kırığı, duvardan tozlar ve bir anda ne olduğumuzu anlamayışken elime baktım. O zaman Amerikan parka var. Ilık ılık bir sıcaklık, bir de hafif hafif beyaz beyaz bir şeyler görüyorum. Levent'e dedim ki, Levent ben vuruldum herhalde dedim. Çünkü bunu derlerdi, inanmazdım. İnsan vurulduğunda vurulduğunu hissetmiyor. Sadece ılık ılık bir sıcaklık hissediyor.
Türk genci gibi 20 yaşında askere gitmiştim. Yani ailem tabii ister istemez yıkıldı. Yani 20 yaşındasın. Yani ben de yıkıldım. Mesela bir anımı anlatayım. İlk hastaneden, yani ilk çıktığımda değil de ikinci çıktığım o 6 ayda Çok samimi olduğum çocukluk arkadaşım, okul arkadaşım olan bir arkadaşım vardı. İşte evimiz iki kat, altta işte köy evi, depolar, işte çiftçinin deposu diyeyim artık. Arpa buğday koyduğu depo, üstü ev olarak. Arkadaşım geliyordu, beni sırtına alarak bir kat aşağı indirip tekerlek sandalyeye alıyordu beni. Diyordu ki işte şeye gidelim, çarşıya gidelim. Ufak bir çarşımız vardı, köyün çarşısı. Kahveler falan vardı işte. Oraya gidelim. Yok diyordum ben. Oraya gitmeyelim. Nereye gidelim? İşte bahçe aralarına gidelim. Kimse görmesin beni. Yani ister istemez insanın o anki psikoloji çok değişik oluyor. Yani 20 yaşındasın, iki ayağını kaybetmişsin. Herkes sana acıyarak bakıyor.
İşin en zor kısmı burası işte. Yani gerçekten burası. Adapte olmak. Yani belli bir yaşa kadar sapasağlam, zinde, eksiksiz bir şekilde yaşayıp belli bir yaştan sonra bir uzvunu kaybedip engelliler statüsüne, sınıfına geçmek insanı gerçekten psikolojikmen çok etkileyen bir durum.
Demişler ki damat gazi. Şimdi herkes beni süzüyor. Gözüm yok, bacağım yok, kolum yok, orası mı yok, burası mı yok. Ya olmasa ne olur vatan için?
Bizimle olan ilgili haklar sınırlama pek yoktu. Yani bu 2000 yılına kadar yani maaşımız olsun, gerek protezlerimiz olsun, gerek ilaç şeyimiz olsun. Ama şu anda mesela benim protezlerimde sorun var. Yani benim protezlerim der ki yani benim gibi olan tüm gazi arkadaşlarımızın şu anda devlet %25'ini ödüyor. Yani SUT diyorlar işte sağlık uygulama tebliği diye. Şu anda devlet sadece Ankara'da yapabilirsin. Rehabilitasyon merkezimiz var. Sadece orada yaptırabilirsin. Protezini dışarıdaki firmalara yaptıramıyoruz. Bundan önce böyle bir şey yoktu. Ama işte gerek ekonomik kriz, gerek işte deprem, gerek şeylerden dolayı devletimiz böyle bir kısıtlama getirdi. Ama bu daha önce yani 90-96'larda 2000'li yıllarına kadar böyle bir şey yoktu.
Protezler konusunda, hastaneler konusunda sıkıntılarımız var. Bölgesel hastaneler olsa daha iyi olur. Buradan Hakkari'deki bir gazimiz de Ankara'ya gitmek zorunda kalıyor. Hatay'daki bir gazimiz de Ankara'ya gitmek zorunda kalıyor. Isparta'daki bir gazimiz de Ankara'ya gitmek zorunda kalıyor. Ve bu protez yapım süreleri boyunca belli başlı genel bir sıkıntılar var. Ödenek sıkıntıları var, rapor sıkıntıları var. Bir değil birden fazla heyete girdiğim olmuştu benim mesela. En son protez yaptırmaya gittiğimde. Ya benim olayım aslında belli. Açık ve net. Ben gazi olmuşum, ayağımı kaybetmişim. Protez kullanıyorum ve belli bir süre, belli bir yıl sonra bu protezlerin değişmesi lazım. Hani bunun olayı belli. Her gittiğimizde sıfırdan ilk defa protez yaptırmaya gelmiş bir insan gibi sürekli heyete girmek bize hem maddi hem manevi hem yatacak hem kalkacak yer konusunda büyük sıkıntılar çıkarıyor. Ben ikinci protezi yaptırmaya gittiğimde 3 defa Ankara'ya gitmek zorunda kaldım. Tabii bu çalışan gaziler için de zor. Çalıştığımız kurumlarda sürekli izin alıyorsun, göze batıyorsun. Her açıdan bir böyle üzerimizde bir baskı var. Ankara'da değil de mesela bölgesel hastaneler olup gazilerimize daha imkanlar sağlanabilir diye düşünüyorum. İnşallah devletimiz de bu konuda gerekli bilgi ve alakayı göstereceğine inanıyorum.
Tekerlek sandalye almaya gittim ama uygulama çok böyle insanları yorarcasına Şeyi çok aşırı fazlalaştırmışlar. Oradan çıktım. Başka bir doktor tekrar muayene etti. Ertesi gün komisyona çıkacaksın dediler. Komisyona çıktım. Dediler bir gün sonra kurul görecek dediler. Kurula çıktım. Bir gün sonra onay olacak dediler. Onaya çıktım. 4 gün sadece rapor için uğraştım. Yani prosedürü o kadar çok çoğaltmışlar ki bizim için. Yani benim gibi gazi olan insanlara eziyet bu.
Orada hastanede yatan gazilerimiz tekerlekli sandalyeyle her yere istediği şekilde gidip gelebiliyordu. Ama şimdi insan kalabalığından dolayı, yoğunluğundan dolayı artık rahat gazilerimiz hastanelerde rahat hareket edemediğini düşünüyorum ben. Yoğun sıralar, yoğun kuyruklar, yoğun randevulara takıldıklarını düşünüyorum. Bu konularda askeri hastaneler tekrar açılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Bizde tek iş hakkımız var. Şehit ailelerine 2 oldu. Çocuklarına yok şu anda mesela. Hükümetimizden biz birçok defa hala mecliste şu anda bile dilekçelerimiz, işte dosyalarımız mevcut. Ama bir türlü Sayın Cumhurbaşkanımıza ya iletmiyorlar ya da artık devlete yük olarak mı görülüyor onu da düşünmüş değilim yani ben.
Er gazilerle rütbeli gaziler arasında çok büyük bir maaş arası açıldı. Aldığımız para artık gerçekten market parasına ay olarak çıkarmıyor, yetişmiyor yani.
Yani bir medikal bir şey almaya kalksan şu anda fark çıkarılıyor. Mesela bizim tekerlekli sandalyede gazi arkadaşımız var. Belden altı felç. Sondayla küçük abdestini yapıyor. Şu anda yani çok cüzi bir parasını ödüyor. Yani reçetelerde, yani şeylerde, faturalarda bile cüzi parasını ödüyor. Atıyorum 1000 lira, onun 100 lirasını, 200 lirasını ödemeye başladı. Yani gazi arkadaşımız 800 lira, 900 lira, 1000 lirasını yani cebinden ödemeye başladı. Haklarımız yavaş yavaş 20 yıldır eridi diyebilirim.
OYAK bizi Ordu Yardımlaşma Kurumu'na üye yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde OYAK en büyük büyüyen şirket. Neden? Gazinin hakkını yiyor. Göreve giderken sakat kalırsak OYAK bize bu hakkımı verecek. Şehit olursak bu hakkımı verecek. Birinci derece felç olursak, yatalak olursak senemiz dolacak mı dolmayacak mı diye uçmadık. Görev öyle şekilde göreve de gitmedik. Ama ne acı ki bunu ben 27 senedir savunuyorum. OYAK Yönetim Kurulu'yla da görüşüyoruz. Sen diyor ki önce vuruldun. 10 senenin doldurmadan emekli oldun. Peki ben o zaman dur kardeşim teröriste benim 10 senem dolsun diye 2 yıl, 3 yıl sonra şu gün şu saatte mi vur demem gerekiyordu? Biz bunu bir türlü anlatamıyoruz. Anlıyorlar, işine gelmiyor. Buradan OYAK yöneticilerine söylüyorum ki bizim haklarımız sizin boğazınıza durur.
Sağlık İl Müdürlüğü'nden arandı. Dediler Hikmet Özcan, evet benim. Dediler seni ziyarete geleceğiz. Dedi ya Hikmet Bey buyur müdürüm. Dedi ya sen dedi protez mi yaptırdın? İşte tekerlek sandalye mi aldım? Evet aldım, yaptırdım dedim. İhtiyacım vardı. İşte tekerlek sandalye burada. İşte protezler de burada. Dedi ya bunlara dedi çok dedi para vermişsin.
Dedi ya 119 bin lira dedi fatura yapılmış dedi. Buna dedi iki tane dedi Mercedes alınır dedi. Şimdi müdürün yüzüne bakıyorum, protezlere bakıyorum. Yani iki tane Mercedes diyorum, benim iki ayağım iki tane Mercedes etmez mi acaba diye kendi kendime ilk defa o gün çok kötü oldum ben. Yani belki gazi olduğum bu kadar incinmedim ben. Biz vatana bir şeylerimizi verdik ama bir karşılığını da bekliyor insanlar.
Değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.